Hayırlı olsun diyelim Tülay Hanım hemen.
Teşekkür ederim.
Orhan Bey de bugün sizi yalnız bırakmadı. Kitapla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Annenin Sesi kitabı Diyarbakır annelerin hikayelerini anlatıyor ve terör örgütünden kaçan evlatlarının hikayeleri. Hem terör örgütünden kaçan gençlerle birebir yaptığım röportajlar, hem uzman görüşü içerisinde var, hem de annelerin kendi hikayeleri, farklı hikayeler, farklı illerden yaşanmış farklı hikayelerin toplamında bir çalışma.
Orhan Bey siz neler söyleyeceksiniz? Hani bir göz atabildiniz mi?
Biz de tabii şu anda teşekkür ediyoruz Tülay Hanım'a.
Göz ucuyla bakabildiniz mi?
Çok, çok emek vermiş, güzel bir kitap yazmış. Okuduğumuz zaman daha da iyi anlayacağız diye düşünüyorum. Çünkü o uzmanlaştı bu konuda. Biz de Diyarbakır annelerine hep üzüldüğümüz için bir an evvel onların rahatlamalarını istiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla onların rahatlamaları demek ülkemizin daha rahat olması anlamına da geldiği için ülkemizin en önemli konularından bir tanesi ülkemizin vatandaşlarının ülkesidir bu ülke. Bu ülkenin vatandaşları bu ülkenin sahipleridir. Dili, dini, cinsi, ırkı ne olursa olsun bu sahibidir. Bizde farklılıklar vardır, ayrılık yoktur. Dolayısıyla vatandaş olan herkes bu ülkenin sahibidir. Bu ülke bizim cennet ülkemiz, hepimiz, hepimize yeter bu ülke. Yani neticede kitabın çok güzel bir kitap olduğuna inanıyorum. Gerçekleri anlattığına inanıyorum. Ben de bir yorum tabii ki yapmıyorum. Sadece gerçekleri söylemeye çalışıyorum. Okuduğum zaman daha da öğreneceğim birçok bilgiler olacağına inanıyorum. Sağ olsun. Ayrıca yurt dışında da bu kitap çıkıyor. Kutluyorum kendisini Tülay'ın. Çok önemli bir konuya temas etmiş. İnsanlık görevidir bunlar. Hayırlı uğurlu olsun yavrum. Başarılar diliyorum.
Peki hayırlısı olsun diyelim.